Herkese merhabalar, ben Ozi. Yine bir pazar gününden haftanın menüsüyle sizlerin karşısındayım. Bugün yine birbirinden güzel animelerle sizin karşınıza geldim ve haftanın menüsünü hazırladım. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan haftanın menüsüne geçelim ama ondan önce kanalıma abone olup videoları beğenirseniz bana da çok büyük destek olursunuz. Hızlıca konseptimizle başlayalım. Bugünkü konseptimiz benim aşırı sevmediğim türlerden biri olsa da çok sevdiğim örnekleri olan Isekai olacak. Isekai ne diye soranlar için hemen kısa bir özet geçelim. Isekai bir ana karakterimizin başka bir dünyaya ışınlanması üzerine orada yeni bir hayata başlaması veya bir farklı bir şey olarak orada hayata devam etmesi olarak özetleyebiliriz. Yani kısacası paralel bir dünyaya geçiş Isekai. Ben kişisel olarak Isekai'yi izlemeyi çok seven biri değilim. Fakat benim de çok sevdiğim Isekai animeleri var. Ve bugün onlardan üç tanesini sizin için seçtim, hazırladım. İsterseniz lafı fazla uzatmadan başlangıcımızla e, animelerimize başlayalım. Başlangıç olarak önereceğim anime benim kişisel olarak çok sevdiğim ve birçok insanın sevdiğini bildiğim animelerden bir tanesi Re:Zero olacak. Hızlıca hikayesine değinelim. Subaru adlı bir ana karakterimiz var. Bu ana karakterimiz bir gün bir marketten çıkıyor ve e, çıktıktan sonra böyle garip garip şeyler görüyor. E, böyle değişik sanrılar görüyor diyelim. Ve bir anda gözlerini kapatıp açtığında anlık bir şeyle paralel bir dünyada buluyor kendini. Yani şöyle bir sıkıntı var. Bu Subaru adlı karakterimizin ilk başta böyle hiçbir vasfı yok. Hatta başta demeyeyim, bir vasfı yok genel olarak. Ee, daha sonra orada tanıştığı bir kız var. O kızla bir macera giriyor. Sonra bir şeyler oluyor. Ölüyor. Pat! Başladığımız yerdeyiz. Bu spoiler değil. Daha birinci bölümde olduğu için spoiler niyeti taşımıyor. Ama böyle ilginç bir şeysi var ve ilk sezonda özellikle belli bir yerden sonra bir peak'e ulaşıyor anime. Ben çok kişisel olarak seviyorum. İkinci sezonun ikinci partında kişisel olarak en beğendiğim isekai'lerden bir tanesidir. Ee, daha fazla da konusuna değinmeyelim çünkü biraz e, değinirsem tadı kaçabilir hikayenin. Üçüncü sezon içinde yeni bilgilendirmeler gelmişken hızlıca bir Re:Zero'ya değinmek istedim. Üçüncü sezonda bu senenin sonbaharında gelecek, sevenlere duyuralım. Ve hızlıca geçelim ana yemeğe. Ana yemekte benim isekai türündeki en çok sevdiğim iş var. Gerçekten bu iş benim için isekai'de hani iyi veya kötü fark etmez en beğendiğim iş Konosuba var. Tanrı bu muhteşem dünyayı kutsasın olması lazım. The God bless in this wonderful world falan olması lazım. Konosuba inanılmaz bir isekai. Yani komedisi mi olsun, fan servisleri mi olsun, yaptığı böyle saçma saçma şeyler mi olsun. Konosuba'yı çok seviyorum. Hızlıca onun da hikayesine diyelim. Kazuma adlı bir ana karakterimiz var. Bu ana karakterimiz tam bir e, ne diyelim otaku, böyle hiç evinden çıkmayan, sadece öyle otaku da denmesi ayıp o yani burada. Hiçbir şey yapmayan vasıfsız bir insan bu karakterimiz. Bir gün böyle eve dönerken böyle e, bir çocuğun arabayla çarpışacağını falan böyle görür. Çocuğun önüne atlar. Biz zannederiz ki Araba çarptı, Kazuma öldü, diğer dünyaya ışınlandı. Sonra diğer dünyaya ışınlanır, onu bir tanrıça karşılar. Tanrıça Aqua onu karşılar ve der ki öldün, yeni bir dünyada mı başlamak istersin, burada mı kalmak istersin diye iki tane seçenek sunar. Ondan sonra onunla dalga geçmeye başlar. Çünkü biz Kazuma'nın arabanın önüne atlayıp öldüğünü değil, aslında gelenin çok yavaş gelen bir traktör olduğunu, Kazuma'nın traktörün önüne atladığında traktörün zaten durmuş olduğunu, Kazuma'nın bundan dolayı şoka girip hastanede şoktan dolayı öldüğünü falan öğreniriz. Çok saçma sapan bir hikayesi vardır Konosuba'nın ve bu ışınlandığımız evrende hiçbir vasfı olmayan bir takım kurarlar bunlar ilerleyen bölümlerde. İşte Megumin katılır bunların arasında, e, Darkness katılır e, filan. Ama olay şudur. Bu yeni dünyaya başlarken Aqua'na bir soru sorar. Yanında ne götürmek istersin? Sana bir tane bir şey vereceğiz. Onun yanında götürebilirsin bu dünyaya. Kazuma da orada belki de animenin en güzel hareketlerinden birini yapar ve Tanrıça Aqua'yı yanında götürmek ister. Aqua tabii şaşırır falan ama ikisi birlikte yeni bir dünyaya giderler ve o dünyadaki şeytan lordu yenmeye çalışırlar. Bu sırada da bir ekip kurarlar Konosuba'da. Ben de kişisel olarak hem e, Megumin karakterini hem de Aqua karakterini çok seviyorum ama özellikle Megumin karakterine bayılıyorum. E, Megumin karakteri de kırmızı büyücümüz, sadece patlama büyüsü yapabilen, başka hiçbir işlevi olmayan bir büyücü Megumin. Ee, çok eğlencelidir. Çok güzel fan servisleri vardır Konosuba. Yani Isekai sevmeyenler için bile eğlenceli ve izlemesi keyifli işlerden biridir Konosuba. ReZero'ya göre bayağı bir absürttür yani. Konosuba o konuda net bir şekilde söyleyebilirim. Konosuba'yı çok uzattım çünkü çok seviyorum. Ee, onun da önümüzdeki sezon, yani ilkbahar sezonunda üçüncü anime üçüncü sezonu geliyor. O da gelmişken Konosuba'ya değinmek istedim ana yemekte. İsterseniz hızlı da tatlıya geçelim. Tatlıda da bu ikisi kadar daha popüler olmayan ama benim kişisel olarak beğendiğim isekai'lerden bir tanesi I Am in Love with the Villainess var. Kötü karaktere aşığım gibi bir şey olarak çevirebiliriz bunu. Ee, aslına baktığınız zaman bir Yuri bu. Bir tam bir isekai. Isekai ama e, Yuri özelliği daha fazla bu animenin. Ana karakterimiz de normal bir şirket çalışanı olan bir kadın. Oynadığı oyun sırasında bir oyun var. Çok fazla oynuyor. Gözleri kapanıyor ve bir anda kendini oynadığı o oyunun içindeki karakteri olarak Rhea olarak, e, Rhea Taylor olarak e, uyanıyor. E, yeni çıkan animelerden bir tanesidir. Eğer izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Yuri sevenler için özellikle izlemenizi tavsiye ederim. Ve o oyunun e, kötü karakterleri olarak tasvir edebileceğimiz Claria karakteri. Aslında kötü bir karakter değil. Fakat oyundaki amacımız üç e, prensten birini etkilemek olduğu için o Clara karakteri de prensleri etkilemeye çalışan bir karakter olduğu için aslında kötü bir karakter olur. Fakat dediğim gibi bu bir Yuri. Bizim ana karakterimiz Rhea prenslerin peşine değil Claria'nın peşine takılır ve burada inanılmaz bir e, çift görürüz Rhea ve Claria. Hatta neydi Claria François mıydı? Öyle bir şeydi. Çok güzel Yuri'lerden biridir. Ben izlediğimde de e, mangasını okuduğumda da çok beğenmiştim. Animesi çıktığında da çok mutlu olmuştum. Geçen sezon çıkmıştı. Geçen sene çıkmıştı animesi. Yanlış hatırlamıyorsam. E, çok da eğlenceliydi. E, umarım devamı da gelir çünkü devamı çok daha güzel ilk sezon. Yani gelecek sezonlar İlk sezondan çok daha güzel olacak I Am In Love with the Villainess. Özellikle Yuri ve Isekai'yi birleştirmesi konusunda da bu iki türü sevenler için güzel işlerden, güzel nadir işlerden bir tanesi. Çünkü biliyorsunuz Yuri'ler genelde böyle yüksek puanlı ve iyi işler olmuyor. Bazı örnekler haricinde. Bugünlük haftanın menüsünde konumuz Isekai'ydi ve e, sizin için başlangıç olarak ReZero'yu, ana yemek olarak Konosuba'yı ve tatlı olarak da I Am In Love with the Villainess'ı tavsiye ettim. Hepsi birbirinden güzel, eğlenceli animelerdir. Ama dediğim gibi şiddetle Konosuba'nı izlemenizi tavsiye ederim. Bu haftalık benden bu kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta başka bir haftanın menüsünde görüşmek dileğiyle. Ben Ozi, kendinize dikkat edin.